Merhaba arkadaşlar. Orkidelerimiz tropikal bitkiler ve doğal ortamlarında binlerce türü var. O doğal ortamlarda ağaç kabuklarına, gövdelerine, nemli ve yarı gölge alanlara böyle tutuna tutuna büyüyorlar. Aslında bu yüzden de biz onları eve alıp geldiğimizde onlara uygun ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Çam kabuklarında büyütüyoruz, şeffaf saksıda büyütüyoruz. Ama doğası gereği orkidelerimiz dışarıya havai kökler veriyor. Aslında bu onun doğasında var ve onun sağlıklı olduğunu da gösteriyor. Çünkü orkidelerimiz köklerinden de fotosentez yapabilen bitkiler. Diğer bitkilerden zaten orkideleri ayıran özellik de bu. Fotosentez yapmak, yeterli nemi alabilmek ve ışık alabilmek özellikle bunun için köklerini, havai köklerini dışarı veriyor. Birçok arkadaşımız bu görüntüden hani rahatsızlık duyduğunu söyleyebiliyor. Evet, çok dekoratif görünmüyor. Yani beni hiç rahatsız etmedi ama hani belki rahatsız eden arkadaşlar var. Bunları kesmeli miyiz, kesmemeli miyiz diye arkadaşlarımız sorabiliyorlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu onun doğasında olan sağlıklı kökleri. Bakın, köklere dokunduğunuzda canlı olduğunu hemen anlarsınız. Zaten ölü kökler hemen elinize gelir. Bakın, bir ölü kök. Bu ölü kökü kesebilirsiniz. Hiçbir mahsur yok. Çünkü o canlı değil. Tarçın sürmenize bile gerek yok. Ama bu kökleri eğer kesersek, bakın aktif kökler, uçları yeşil. Evet, tam net göründü. Uçları yeşil. Bu aktif bir kök. Bu yüzden de eğer bunu kesersek biz bu kestiğimiz yerden mutlaka mikrop kapacaktır ve bitkimiz çok risk alacaktır. Bu yüzden de kesinlikle bu kökler kesilmemelidir. Öncelikle bakın kökler saksı içinde de çok aktif şekilde görüyorsunuz. Yeşil, suyu da gayet güzel almış. Yeşil olduğu zaman suya doymuştur. Böyle gri olduğu zaman suya doymamıştır arkadaşlar. Yani saksıdaki kökler neyse aslında bu hava kökleri de aynı görevi görüyor. Biri dışarıda, biri içeride bitkimizi besliyor. Kesinlikle bunları kesmemiz doğru değil. Peki bakın bu gri gibi niye? Su ve nem ihtiyacı var. Çünkü şimdi kış dönemi özellikle hakikaten ev ortamında çok da nemsiz kaldılar. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bu kökleri öncelikle, bu arada çok da temiz <laughs> çalıştım. Öncelikle fısfısımıza, herhangi bir fısfısa, bu benim parfüm şişemdi. Herhangi bir fısfısa normal dinlendirilmiş ya da kaynatıp soğutulmuş içme suyu koyuyoruz. Eğer böyle olursa daha iyi olur. Musluk suyu da olur ama orkideler biliyorsunuz kireç, klor sevmiyor. Bu yüzden de bu hava köklerini düzenli olarak nemlendirmemiz gerekiyor.
Bir müddet sonra bu köklerin nasıl yeşillendiğini göreceksiniz. Yani şu an gri olan kökler yeşil oluyor. Hatta buradan bir darbe almış ve buradan bakın kurumaya başlamış. Bunu bile kesmiyorum. Neden? Çünkü şöyle baktığınızda kök hala canlı ve ucundan aktif. Yani bu ölü bir kök değil. Hala görevini yapıyor. Bu yüzden kesinlikle dokunmuyorum. Aslında orkidelerimizin köklerine kesinlikle çok dokunmamamız gerekiyor. Hava köklerini beslemek için de mutlaka suyla fıs fıs yapmamız gerekiyor. Fıs fıs yaparsak kökler daha aktif hale gelir. Daha güzel fotosentez yapar. Nem ihtiyacı, bitkimizin nem ihtiyacını verir. Aynı zamanda ışığa da ulaşmak istiyor. Bakın pencerede böyle koyduğum için, yani aslında pencere yönüne doğru kökler ışığa doğru yöneldiğini gördüm. Bu da demek oluyor ki bitkimiz ışık ihtiyacını da almak için köklerini bir şekilde dışarı doğru veriyor. Bu sağlıklı bir orkide, yani sağlıklı orkidelerin kökleri dışarı doğru çıkar arkadaşlar. Bunları kesinlikle koparmamamız gerekir. Fakat saksı değişimlerinde mesela bakın bu da aslında kuru değil, aktif bir kök, canlı, ben görüyorum çünkü. Hemen fıs fıs yapıyoruz. Şu kökün size biraz sonra yeşillendiğini de göstereceğim zaten. Bunun fazla havai kökleri yok şu anda. Demek ki saksıdan alabiliyor. Bakın suyu da fena değil. Yine birkaç gün sonra sulama ihtiyacı doğacak bunun da. Gri olursa su istiyor, yeşil olursa su istemiyor. Şöyle yeşil olursa. Bakın hemen hemen renk tonları, hani belki kamerada ışığım da çok yeterli değil arkadaşlar, kusura bakmayın. Belki kamerada yeterli görünmüyor ama biraz önceki gri hali geçmeye başladı ve yeşillenmeye başladı. Yeşil olursa hava kökleri bitkiniz daha sağlıklıdır. Çok gri, beyaz tonlarındaysa nem ve su istiyordur. Böyle durumlarda hani her zaman fıs fıs yapamayacaksanız mutfak ortamında uygun bir ortamınız varsa, ışık alan, böyle havalı, güzel bir ortam varsa eğer mutfağa koyarsanız orkideleriniz, genelde mutfakta biliyorsunuz çaylarımız kaynıyor, yemeklerimiz pişiyor. Çok güzel buhar oluşuyor. Bu onlar için çok faydalı. Benim zaten açık mutfak olduğu için oradan nemi alıyor aslında ama yine de benim takviye yapmam gerekebiliyor. Bu şekilde hava köklerini nemlendirin. Birkaç kere hafif yeşile dönünce tamamdır. Hani bir sorun yoktur. Dediğim gibi bu ölü kökleri buradan kesebilirsiniz. Hatta burada altta ölü bir yaprak var. Ölmüş ve görevini tamamlamış. Hemen bunu oradan aldım. Ama kökleri çok fazla ellememek gerekiyor. Çünkü kök ne kadar sağlıklıysa orkidemizin yaprakları ve çiçekleri de o kadar sağlıklıdır. Bazen kırılabiliyor, işte yanlışlık olabiliyor taşımada ya da bir yer değiştirirken. Diyelim ki bu kök kırıldı. Hemen o alana eğer tarçın, toz tarçın serpersem Bitki mikrop kapmaz. Hatta çok büyük bir kırılma, yıpranma varsa, saksı değişiminde çok yıprandıysa toz tarçınla onu güzel böyle saksı üstüne de hani atarak köklerin mikrop kapmasını engelleyebiliriz. Çünkü tarçın antiseptiktir ve bitkimizi gerçekten orkidelere çok iyi geliyor. Mikrop kapmasını engelliyor. Saksı değişiminde göstereceğim size, daha bir sonraki videoda saksı değişimi yapacağım ve göstereceğim size. Orada eğer gerekirse bakın mesela bu kök biraz daha cansız duruyor. Saksı içine girmeye müsait. Bunu saksı içerisine alabilirim. O zaman böyle bunu toprak değişiminde bir geniş saksıya dikeceğim için güzelce deforme etmeden, zarar vermeden saksı içerisine alabilirim. Ama bu kök çok canlı. Ben bunu saksının içerisine almaya çalışırsam mutlaka ya kıracağım ya zedeleyeceğim. Hatta belki fark etmeyeceğim bile. O kök kırıldığı için toprak altında ölmeye başlayacak, çürümeye başlayacak ve diğer kökleri de, sağlıklı kökleri de riske atacak. Çünkü kök çürümesi orkidelerde gerçekten bitkimizi en riskli hali. Bu yüzden çok dokunmadan kendi haline bırakarak onun da dışarıdan hava, nem, ışık almaya ihtiyacı olduğunu düşünerek böylece çok dokunmamamız gerekiyor köklere arkadaşlar. Gerekirse dediğim gibi kuruyan, bu şekilde kuruyan kökler olursa tamam keseriz. Tabii ki bunları da uzaklaştırmak gerek. Çünkü bunlar da bakteri yapar toprağımızda, yapmaması için uzaklaştırırız. Ama bu kökler oldukça sağlıklı ve canlı. Uçlarından dediğim gibi yeşillendiği zaman bakın hemen yani toparlamaya başladı fısfısla. Gelip gidip böyle birkaç kere fısfıs yapabilirsiniz. Canlı kökler bu onun sağlıklı olduğunu gösteriyor. Diğer videomda bir arkadaşım sormuştu orta göbekte su kalırsa diye. Bu çok riskli arkadaşlar. Orta göbekte su bırakmayın. Zaten havadar, ışıklı, aydınlık, böyle hafif esintili, asla ceryan değil ama hafif esintili ortamlarda bu işlemleri yapmamız gerekiyor. O yüzden su kalmıyor. Zaten kuruyor ve küçük bir peçete yardımıyla hemen silebiliriz. Ama genelde kuruyor benim. Yani hiç öyle orta göbekte aşırı su kalmıyor. Havadar ortamlarda bunu yapmalıyız. Akşam saatlerinde bunu yapmayın. Çünkü bitkimiz akşam saatlerinde yeterli ışık alamayacağı için, o su buharlaşmayacağı için bitkime bu kez zarar bile verebilir. Mantar oluşumu başlatabilir. Bu yüzden de dediğim gibi havadar ortamlarda, ışığın bol olduğu, aydınlığın bol olduğu ortamlarda bu işlemi yapın dostlar. Kısaca özetle havai kökler, hava kökleri kesinlikle kesilmez. Bu bitkimizin doğasında var. Onun sağlıklı olduğunu gösteriyor. Onun fotosentez, güneş, ısı, nem ihtiyacını karşılıyor. Yani onun aslında can damarı. Onu keserseniz bitkinizi çok riske atarsınız. Bu yüzden de bırakın özgür yaşasınlar dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.